Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte muazzam bir seriye başlıyoruz. Ee, bu serimizde biz on tane interesting fact alıyoruz. Ee, bu on tane interesting fact işte dört, üç, dört, beş, altı cümleden oluşuyor. Hatta ilk başta bu ilk serinin ilk videosu diye biz kolay factler seçtik. Ee, buradaki factleri inceliyoruz. Altına target vocabularies veriyoruz. Böylelikle hem öğrenirken hem enteresan, interesting factler öğrenirken hem de İngilizcemizi geliştiriyoruz. Bence muazzam bir şey. Double, tam olarak double'lıyoruz yani. Hemen serimize başlayalım. Hemen videomuza başlayalım. First fact. The human brain is more active during sleep than during the day. İnsan beyni, the human brain is more active, daha aktiftir. During sleep, uyku sırasında, than during the day. Yani gündüzden, gün içinden daha aktifmiş. It processes, mükemmel bir fiil. Process işlemek anlamına geliyor. Process information, bilgi işlemek. Mükemmel bir collocation. Process information, bilgi işler. It process informa it processes information. Forms memories. Forms oluş, form oluşturmak anlamına geliyor. Hatıraları oluşturur. And even solves problems. Ve hatta neleri çözermiş? Solve problem. Güzel bir collocation. Problemleri çözer. Ne zaman? While we rest. Biz dinlenirken. Some people have even reported. Ve bazı insanlar hatta report etmiş, söylemiş. Neyi? Solving complex problems, yani karışık problemleri çözdüğünü ve ya da ya da or coming up with creative ideas. Come up with idea bir fikirle çıkıp gelmek, bir fikirle gelmek, bir fikir ortaya atmak anlamına geliyor. Come up with creative ideas. Yaratıcı fikirlerle, yaratıcı fikirler bulduklarını rapor etmişler. Ne zaman? In their dreams. Yani rüyalarında. Hemen target vocabulary'e bakıyoruz. Process işlemek anlamına geliyor. Form oluşturmak, geliştirmek anlamına geliyor. Rest dinlenmek anlamına geliyor. Rest'e wind up da yazabiliriz. Güzel bir I E L T S TOEFL kelimesi. Come up with ile bir fikirle çıkıp gelmek, bir fikirle e, bulmak anlamına geliyor aslında. Creative ise yaratıcı anlamına geliyor.
The second fact. Hemen bakalım. Honey never spoils. Çok güzel girmiş. Bal asla bozulmaz diyor. Honey never spoils. Arkeologlar, archaeologists have found bulmuşlar. Pots of honey. Kavanoz kavanoz bal bulmuşlar diye çevirebiliriz. Pots kavanoz. Kavanozlarca bal bulmuşlar. Pots of honey in ancient Egyptian tombs. Yani bu Mısır mezarlıklarında kavanoz kavanoz bal bulmuşlar. Ki bu mezarlıkları hemen açıyor. That are over three thousand years. Yani üç bin yılı aşkın mezarlıklarmış. üç bin yılı aşkın mezarlıklarda buluyorlar. And still ve hala perfectly edible. Ve hala mükemmel bir şekilde yemek kıvamındaymış. Edible yenilebilir anlamına geliyor. This is because, sebep veriyor bize. Bu şundan dolayıdır. This is because honey's high sugar content. Balın yüksek şeker içeriğindendir. Ve low moisture, yani düşük nemlenmiş. Düşük nem yaratıyormuş diyor. Bir çevre yaratıyor. An environment. Nasıl bir çevre? Relative clause. Where'den sonra ne geliyor arkadaşlar? Where'den sonra tam cümle gelir. Where bacteria. Bakteri bak. Bakteriya ve bakteriyumun farkını da hemen burada öğrenelim. Bakteriya çoğul halidir bakteriyumun. Yani bakteriler. Bakterilerin büyüyemeyeceği bir ortam yaratır. Bal bozulmuyor. Bu aslında genel geçen, genel geçer bilinen bir bilgi. Dediğim gibi ilk video olduğu için yani böyle daha basit bilgilere yer verdik. Daha basit cümle yapılarıyla. Hemen target kelimelere bakalım. Hedef kelimelere bakalım. Spoil, bozulmak anlamına geliyor. Eş anlamlısını ver-, verebiliriz. Go off. Pot, çanak, kavanoz anlamına geliyor. Edible, yenilebilir anlamına geliyor. Content, içerik, bir ürünün içeriği. Moisture, nem anlamına geliyor. Fact. Üçe geldik. The world's largest desert is not the Sahara. Diyor ki dünyanın en büyük çölü, çölü Sahra değilmiş. But Antarctica, Antarktika'ymış. Enteresan değil mi? A desert, bir çöl belirlenir, is defined, belirlenir tarafından by its low precipitation, yani onun düşük yağış miktarından belirlenirmiş, not its temperature. Hemen bir çıkarım yapalım mı? Yani burada ısısına biz bakmıyoruz. Isısı bizim için önemli değil. Yani soğuk olsa da ama eğer belli bir miktarın belirlenmiş bir miktardan az yağış alıyorsa biz oraya çöl diyebilirmişiz. Hemen Y D S YÖKDİL mantığı. Çıkarım yapmak güzeldir.
Özellikle okuma yapıyorsanız. Ben buradan da söyleyeyim, Y D S YÖKDİL ve Y D T'ye girecek arkadaşlarımız e, haber okurken e, haberlerden böyle bir çıkarım, bir infer yapmayı denesinler. Emin olun ki yavaş yavaş e, pasajlarda full'e yakın yaptığınızı göreceksiniz. Sadece dediğimi yapın ama bol bol extensive reading yapın. Yani kendi istediğiniz e, konularda okuma yapın. Neyse, hemen konumuza gelelim. Nerede kaldık? Antarctica receives'te kaldık. Antarctica receives alır very little snowfall. Çok çok az yağış alır. Very little snowfall. Making, ki bu onu yapar. It making it the largest desert on earth. Dünyanın üzerinde, on earth diyoruz, neden on world demiyoruz? Çünkü akademik anlamda dünyayı kullanacaksak earth, gezegen anlamında özellikle kullanacaksak earth olarak kullanıyoruz. Onu dünyada en büyük ne yaparmış? Desert, yani çöl yaparmış. İşte covering about five point five million square miles. Yani bu kadar da beş nokta beş milyon e, metrekare mil yer kaplıyormuş Antarktika. Yani buradan şunu çıkarıyoruz. Aslında dünyadaki en büyük çöl Sahra çölü değil. Antarktika, Antarktika çölü mü artık? Antarktika çölü diyebiliriz. Antarktika bir çöl olarak onu define edebiliriz arkadaşlar. Hemen hedef kelimelere bakalım. Desert çöl. Dessert böyle iki S olduğunda tatlı anlamına geliyor. Define belirlemek anlamına geliyor. Temperature ısı, sıcaklık. Receive almak anlamına geliyor. Snowfall yağış miktarı. Precipitation ise yine yağış miktarı olarak çevirebiliriz. Hemen dördüncü fact'imize geldik. Octopuses have three hearts and blue blood. Ne oluyoruz? Üç kalbi var. Ahtapotların üç kalpleri ve mavi kanlı mavi kanı varmış. Mavi kana sahipmiş. Enteresan. Two hearts, iki kalbi pompalar, pumps, blood to the gills. Bu süzgeçlere, bu solungaçlara iki kalbi kan pompalıyormuş. Çok fazla olduğu için tabii ki de e, pompalaması çok normal. İki kalbi sadece süzgeçlerine kan pompalamayı, e, solungaçlarına kan pompalamayı yarıyormuş. While the third one, yani üçüncüsü ne yapıyormuş? Pompalar. It dediği blood'ı, kanı nereye? Vücudun e, tüm diğer vücuda pompalar. Yani geri kalanına, o solungaçları ha- haricinde geri kalanına pompalar diye çevirebiliriz. Rest of, geri kalanı.
Az önce de görmüştük. Rest neydi? Dinlenmek. Ama burada geri kalan olarak kullandık bakarsanız. Their blood, onların kanı is blue. Onların kanı mavidir. Çünkü sebep verecek bize neden? It uses kanı a copper based protein. Yani copper dediği bakır tabanlı protein kullanıyormuş. Ne olarak e, söylenen? Hemok, hemok nokta nokta e, burası sağlık terimi olduğu için çok da pronunciation hatamız olmasın. Hemokranin diye çevirebiliriz belki. Hemokranin kullanıyormuş kanı taşıması için. Neyin aksine unlike the iron based hemoglobin farkı var. Buradaki hemok hemokyanin, buradaki hemoglobin e, bu da demir tabanlıymış. Demir tabanlı e, bir kanmış arkadaşlar. Enteresan, ne öğrendik? Ahtapotların üç kalbi var ve kanları mavi. Enteresan bir şekilde. Hemen hedef kelimelerimize bakıyoruz. Pump pompalamak anlamına geliyor. Gill balıklarda solungaç, böyle deniz e, hayvanlarında solungaç anlamına geliyor. Copper. Copper ise bakır anlamına geliyor. Carry. Carry ise taşımak anlamına geliyor. Hemen beşinci fact'imize geldik. The Great Wall of China. The Great Wall of China'yı böyle hani Çin'in büyük duvarı diye değil de biz Çin Seddi olarak çeviriyoruz Türkçe'ye. The Great Wall of China is not visible from space with the naked eye. Çıplak gözle uzaydan görünemiyormuş. Gör, görünebilir değilmiş. Gözle görünebilir değilmiş arkadaşlar. Çin Seddi. With naked eye. Yani işte çıplak gözle yapıları da bakalım. This is a common myth. Bu böyle yaygın bir mitmiş ki has been debunked. Debunked mükemmel bir kelime, çok kullanışlı. Debunk bir şeyi çürütmek anlamına geliyor. Bir fikri, özellikle fikirleri çürütmek anlamında kullanılabilir. Spoil değil yani çürütmek, meyvenin fiziksel olarak çürümesi. Debunk ise bir fikri, bir konuyu çürütmek olarak kullanılıyormuş. Burada da miti çürütmek olarak kullanmış. Bu mit kim tarafından çürütülmüş? Astronotlar tarafından çürütülmüş bu yaygın mit. Ancak diyor it can be seen, görünülebilir. Low Earth orbit, yani bu dünyanın düşük, dünyaya böyle yakın düşük yerlerden, orbitlerinden görünürmüş. Ne zaman? Ne zaman? Under certain conditions. Belli başlı koşullar altında görülürmüş. Mesela bulut varsa, bulutlar varsa siz göremeyeceksinizdir muhtemelen. Hedef kelimemize bakalım. The Great Wall of China, Çin Seddi dedik. Visible görünür, gözle görünür anlamına geliyor.
Naked çıplak anlamına geliyor. Debunk çürütmek, bir fikri, bir konuyu, bir miti çürütmek derken biz debunk kullanıyoruz. Certain belli başlı ve bazı anlamda kullanıyoruz. Certain kesin değil yani. Burada belli başlı anlamda kullanıyoruz adjective olarak. Condition ise durum olarak kullanıyoruz. Altıncı fact'imiz. Bananas are berries. Muzlar berry, yani buradaki berry botanik anlamda e, aldık arkadaşlar. Berry tek yumurtadan meydana gelen meyvelere berry diyoruz. Ayrıca da ne? O nelere biz berry diyoruz? İşte bu böğürtlen, yaban mersini gibi özellikle kırmızı varimsi e, meyvelere ya da yumuşak meyvelere berry deniyor. Muzlar berrymiş. Yani bu sınıfa giriyormuş. Berry sınıfına giriyormuş. But strawberries are not. Haydi diyoruz. Çünkü straw yani adının içinde bile berry var farkındaysanız. Çilekler girmiyor. Strawberries are not. Bakalım. In botanical terms, botanik terimlerde a berry is a fruit açıklıyor. Is a fruit bir meyvedir. Produced from üretilen, nereden üretilen? A single flower, sadece bir tek çiçekten, with a one ovary. Yani sadece bir yumurtalıkla bir bitkiden, yani bir çiçekten üretilen bir meyveymiş. Bananas fit this description. Yani bananalar bu tanıma uyuyormuş yani. Fit this description. Bakın çok güzel, Türkçe'de bu tanıma uyar gibi. Bu tanıma uyuyor. While strawberries are actually aggregate fruits, yani aggregate fruitsler adı altında geçiyormuş çilekler ki bunlar composed of den oluşur. Birçok küçük bireysel fruits yani meyveden oluşurmuş. Yani aslında bananalar berry olurken, muzlar berry sınıfına girerken çilekler girmiyormuş. Enteresan. Hemen hedef kelimemize bakalım. Banana muz demek. Berry tek yumurtadan meydana gelen meyvelere deniyor. Botanik anlamda. Strawberry çilek. Term terim anlamına geliyor. Produce üretmek anlamına geliyor. Ovary ise yumurtalık anlamına geliyor. Be composed of den oluşmak, den meydana gelmek anlamına geliyor. Burada da bir bonusumuz var. Bonusumuz ovulate arkadaşlar. Ovulate diye geçiyor. Yumurtalamak, yumurtam, yumurtalamak anlamına geliyor. Hemen yedinci fact'imize bakalım. The shortest war, dünyadaki en, yani tarihteki en kısa savaş, the shortest war in history lasted, sürmüştür. Only thirty-eight minutes, yani otuz sekiz dakika sadece ve sadece otuz sekiz dakika sürmüştür.
Kimin arasındaymış hemen merak ettik. Bakıyoruz. It, it was between Britain and Zanzibar. Britanya ve Zanzibar arasındaymış bu savaş. Ne zaman olmuş bu? Ağustos'un yirmi yedisinde bin dokuz yüz doksan altıda, bin sekiz yüz doksan altıda. Zanzibar surrendered, yani çekilmiştir, vazgeçmiştir savaştan. Ne zaman? After British Bombard, yani Britanya bombar, bomba yağmuruna tuttuktan sonra, bombaladıktan sonra Zanzibar'ı, the place dediği Zanzibar atıfta bulunuyor. Ki bu noktalamıştır. Anlaşmazlığı in less than an hour, yani bir saatten daha sürede, e, noktalamıştır. En kısa savaş yani şu an tarihte otuz sekiz dakikaymış arkadaşlar. Yani böyle bir bilgi veriyor bize. Target vocabulary hemen bakıyoruz. Short kısa anlamına geliyor. Last sürmek anlamına geliyor. Surrender vazgeçmek, teslim olmak anlamına geliyor. Bombard bomba yağmuruna tutmak, bombalamak anlamına geliyor. Conflict ise anlaşmazlık anlamına geliyor. Hemen sekizinci fact'imize geldik. The, the Eiffel Tower can grow up to six inches taller in summer. Yani Eyfel Kulesi altı inç daha uzun hale gelirmiş yaz aylarında. Enteresan değil mi? This is because, bu nedenmiş? The iron, yani demir yapısı genleşir, expands genişleşir. In sıcak, yani sıcaklıkta, e, ısıda genişle, genişlediğinden dolayı demir bu oluş, oluşuyormuş. Conversely, tam tersi olarak it shrink, o küçülür, çekilir by the same amount. By the same amount, aynı miktarda çekilir, yani altı inç küçülürmüş in cold weather, yani soğuk havada. Hemen hedef kelimelerimize bakıyoruz. Grow up büyümek anlamına geliyor. Iron demir. Expand genleşmek, genişle, genişlemek anlamına geliyor. Conversely aksine, tersine anlamına geliyor. Shrink büzüşmek, küçülmek anlamına geliyor. Bonus kelimemiz var burada. Bonus kelimemiz shrink. Shrink psikiyatri anlamına geliyor. Psikolog anlamına geliyor. Slang anlamda kullanırsak bunu. Çok da yaygın bu arada. Burada yanlış yazmışız ama psikolog, psikiyatri anlamına geliyor. Psikiyatrist. Yani değişik bir hata olmuş. Dokuzuncu fact'imiz enteresan bir ve duygusal bir fact. Cows have best friend. Yani ineklerin de yakın arkadaşı olabilirmiş arkadaşlar. İnekler de yakın arkadaşa sahipmiş. And can become stressed. Ve onlar streslenebilirmiş. Become stress. Stresli olabilir. When separated. Ve onlar ayrıldığında stresli oluyormuş. Enteresan ve duygusal aynı zamanda. Studies. Araştırmalar gösteriyor ki have shown that cows form close bonds. Yani oluşturmak.
Başta da gördük. Yani inekler oluşturur, yakın bağ oluşturur. With other cows, diğer ineklerle, and can experience, ve deneyimleyebilir. İşte kalp hızlarının e, artış, o art, yani kalplerindeki kalp çarpıntılarında diyelim biz buna, e, kalp oranlarında yükselme görülür. De, yani yükselme deneyimleyebilirler ve stres levellerinde, yani stres seviyelerinde yükselme deneyimleyebilirlermiş, yaşarlarmış. Ne zaman? When apart from their bovine buddies. Onların büyükbaş hayvanlarından e, işte ayrı, ayrıldıkları zaman. Enteresan değil mi? Ve duygusal da. Cow inek anlamına geliyor. Become olmak, be gibi kullanıyoruz. Stressed, streslenmiş, stresli anlamına geliyor. Separate, ayırmak ve ayrılmak anlamına geliyor. Bond, bağ anlamına geliyor. Bovine, büyükbaş hayvanlara biz bovine diyoruz. Buddy ise ahbap, kanka, dost diye çevirebiliriz. Geldik son fact'imize. onuncu fact'imiz. The Hawaiian alphabet has only twelve letters. on iki harfe, sadece on iki harfi varmış Hawaii alfabesinde. It consists of, oluşur. Oluşur. Consist of, bir şeyden oluşmak. Neyden oluşuyormuş? Five vowel, yani beş sesli harften oluşuyormuş. Vowel sesli harf. İşte bunlarmış: A, E, I, O, U. A, E, I, O, U'dan oluşuyor. And seven consonant, yani yedi sessiz harften oluşuyor. Bunlar da H, K, L, M, N, P ve W'muş. Ve bu this makes Hawaiian alfabesini en kısa alfabe yapıyormuş in the world. Dünyada en kısa alfabe yapıyormuş arkadaşlar. Ben bu seriden çok zevk aldım. Çok zevkli, hem yeni şeyler öğreniyoruz hem de İngilizce kelimeler, yapılar öğreniyoruz. Sadece kelime de değil, yapılar öğreniyoruz, preposition'lar öğreniyoruz, cümle yapılarını öğreniyoruz. Ben çok zevk aldım. Siz de beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.